Beyefendi, kırmızı ışıkta geçtiniz ve e, alkollü araç kullanıyorsunuz. İki trafik ihlaliniz var. Yok memur abi, ben kimseyi ihmal falan etmedim. Kırmızı ışıkta geçtiniz beyefendi, onu diyorum. He, onu mu diyorsun? Yahu ben yolda geliyordum, e, kuru köprüye nereden gidilir diye birine soruyum dediydim. Arabanın camını açtım, yanıma birini çağırdım. Yahu hemşerim, e, kuru köprüye nereden gidilir dedim. O da bana dedi ki ne? Oo, kuru köprülü müsün hemşerim? Ben de salgımalıyım, gel hele gel dedi. Şurada iki kadeh bir şeyler içelim, ben sana sonra yolu tarif ederim dediydi. Yetmişlik rakıyı devirdik abi. Sonra dışarıya çıktık. Bana dedi ki ne? Kuru köprülü hemşerim, şu ilerideki kırmızı ışığı görüyor musun? Hah, işte o kırmızı ışığı geç, sonra sağa dön dediydi. Ben de onun için kırmızı ışığı geçtiydim. Sen o cezayı salgımalı arkadaşa yazacaksın memur abi. O bana kırmızı ışığı geç demeseydi ben de geçmezdim. Yukarıda Allah var, ben yalan demiyorum memur abi. Niye yalan söyleyeyim ki? Öyle saçma şey olur mu beyefendi? Cezayı siz ödeyeceksiniz. Tamam anasını satayım, öderim, yaz. Sen makbuzu yaz. İster kış olsun ister yaz. Paramı kaybederim, neşemi kaybetmem.
Ne güzel de oynar kuru köprülü. Ali Dağı'ndadır seyir tepesi. Buradan da hoştur şehri seyretmesi. Sen Kayseri'yi seyret, ben de seni. Ne güzel de oynar kuru köprülü. Sen Kayseri'yi seyret, ben de seni. Ne güzel de oynar anam kuru köprülü. Çatlasın hep, patlasın düşmanların, kara kaşına gözüne kurbanım. Bu alemde bir tek sana hastayım, ne güzel de oynar kuru köprülü. Bu alemde bir tek sana hastayım, ne güzel de oynar kuru köprülü. Ali Dağı'ndadır seyir tepesi, Buradan da hoştur şehri seyretmesi. Sen Kayseri'yi seyret, ben de seni. Ne güzel de oynar anam kuru köprülü. Sen Kayseri'yi seyret, ben de seni. Ne güzel de oynar anam kuru köprülü.